Misri ile Pari birbirini nasıl kabul ettiyse, dilerim Kamla ile ben birbirimizin acısını kabul eder. Misri'yi ve Kana'yı birbirinden ayırmaz. Birlikte büyütürüz. Sen Kamla'ya yardım et Tanrım. Yüreği taş bağlamasın.
Çavi gel. Raki için hazırlığımızı yapalım. Suraç hadi. Rakileri bağlayalım.
Gel canım. Misri, gel. Gel.
Bugün Raki bayramı. Senin de abilerinle olan bağın her zaman daim olsun. Çavi.
Vikram abi?
Çavi, canım istersen biraz daha kalabilirsin. Biliyorum, abilerinle yeterince vakit geçiremedin.
Hayır Dilip. Kardeşleri olarak görevim tamam. Şimdi sıra gelinlik görevimde. Biliyorsun amcam ve teyzen çoktan gelmişlerdir. Annem evde yalnız.
Küçük de olsa bizim adımıza götür. Bunları kayınlarına verirsin kızım. Selamlarımızı söylersin. Fırsat buldukça yine gelirsin, olur mu?
Tamam anne, gelirim. Ama sen de güçlü ol. Birlikte bayramı kutlamayı ihmal etmeyin.
Tamam anne. Baba, biz gidelim artık.
Tamam oğlum. Berhudar ol.
Berhudar ol.
Gelin ben sizi geçireyim.
Alo.
Alo.
Evet.
Bay Suraç Rati değil mi?
Evet, ben Suraç Reti.
Bay Suraç, yarın öğlen sunum için bekleniyorsunuz.
Tamam. Ben orada olurum.
Tamam, sağ olun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne oldu Suraç?
Anne, şu yemek fuarı var ya, oradan aradılar. Sunum için. Arayan görevli Jaipur'da olmamı söyledi. Yarın beni sunuma bekliyorlar.
Bu güzel bir haber oğlum. Senin için önemli bir fırsat. Herkese kendini tanıtma fırsatı bulacaksın. Senin adına çok sevindim. Başarılar dilerim oğlum.
Gördün mü anne? Sen her zaman söylersin, Tanrı her zaman bir kapı açar diye. Suraç abinin dükkanı günlerce kapalı kaldı. O da bu bahaneyle bilgisayar kullanmayı öğrendi. Şimdi öğrendiği her şeyi sunumunu yapmada kullanacak. Bundan iyisi olamazdı.
O halde abi, bence yengeme teşekkür etmelisin. Neticede bu fikri o vermişti.
Sen diye gelin. Suraç'a bilgisayarla ilgili her şeyi öğret. Orada bir zorluk yaşamasın kızım.
Tamam anne.
Git oğlum.
Suraç, bu yemek fuarı daveti bence en doğru zamanda geldi. Fark etmişsindir. Birden annemle babamın yüzü aydınlandı. Biraz olsun mutlu oldular.
Sanmıyorum Sandiya. Bu Kana'nın acısını onlara unutturamaz. Ama biz bu acıyı hafifletmeye çalışabiliriz. Bu hüzünlü havayı dağıtmak için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız Sandiya. O zaman her şey düzelir.
Suraç, PowerPoint'i aç. İşte buradan. Suraç, şimdi kullanacağım fotoğrafları seç ve buraya yükle.
Fotoğraflar.
Suraç, buradan. Tamam, hepsini tek tek buraya yükle olur mu? Ve isimlendir hadi.
Bunu hayal bile edemezdim Sandiya. Kucağıma aldığım, omuzlarımda taşıdığım, her gün sevgimizi verdiğimiz Kana'nın bir gün yabancı olacağını.
Suraj, sevgi böyle bir şey. Bazen bize akla gelmeyecek şeyler yaptırır. Hayal bile edemeyeceğimiz şeyler yaptırır. Bazen bizim tek gücümüz olur. Aynı sevgi bazen de çaresizliğimiz. Biliyorum Minakshi Vikram'ı her şeyden çok seviyor. Ve bu sevgi onu bunu yapmaya mecbur bıraktı.
Sevginin olduğu yerde çaresizliğe yer yoktur Sandiya. Sevgi her şeyin üstündedir. Her zorluğun, her çaresizliğin, her şeyin üstünde. Sevgi öyle bir şey ki, bir büyük sınav, ilişkilerimizin ve inançlarımızın testi Sandiya. Bu testi geçmek için de her şeyi bir kenara bırakabilmek gerek. Ancak o zaman sevgiye ulaşabilir, onu fethedebiliriz Sandiya. Ben Minakshi'nin sorununu anlayabiliyorum. Ama o ahmak bu hatasıyla bütün sınırları yıkmış oldu. Geriye bir şey bırakmadı. Tanrı'dan tek dileğim var Sandiya. Dilerim bir gün Vikram bunu yapabilir. Minakshi'yi affedecek cesareti bulabilir.
Suraj, sevginin olduğu yerde affetmek her zaman olacaktır. Birini yürekten sevdiğimiz zaman onu olduğu gibi kabul ederiz. Bunu yaptığımızda hataların küçük veya büyük olduğuna bakmaz, onu affederiz. Hatırla Suraj, sen de beni çok affettin. Yaptığım her hatayı bağışlamayı seçtin. Suraj, bunu bana sen öğretmiştin. Baksana, ben her zaman kalbinde yer almaya devam edeceğim. Sen de beni olduğum gibi kabul edecek, hatalarımı affedeceksin.
Evet Sandiya. Her zaman seni olduğun gibi kabul edecek, hatalarını affedeceğim. Ben seni çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.